Evet.
Peki bu ödül aldığın şarkıyı hatırlıyor musun?
İlk ödülümden mi bahsediyorsun?
Evet, ilk ödülün. Dur, şarkının adı neydi?
Meşhur
Kadınlar ne?
Anneler Ölmesin.
Anneler Ölmesin.
<chuckles> Ya, neden?
Neden? Ağlarım.
Çünkü o bir Kara Kuvvetleri gecesiydi.
Tamam.
Eee, o zamanlar askerler filan biliyorsun çok ön plandaydı. Biliyorsun derken bilmiyorsun tabii de.
Nereden bileyim?
Hayır, duymuşsundur diye söylüyorum.
Tamam peki.
Yaşamadın tabii de yani.
Tamam.
Eee, öyle bir, eee, gecede kendi bestemi çalıp söylemişim. beş bin kişi beni dinlemiş, piyano çalıp söylemişim. O da altı yaşına denk geliyor. Şarkıyı hatırlamıyorum. Tabii ne bir fotoğraf var, ne bir video var.
Görüntü yok mu?
Yok, kesinlikle yok. Sadece plaket var. Yılın sanatçısı ödülünü bana layık görmüşler. Sadece o var. Hatta hep diyorum, biraz geyikle karışık söylüyorum. O çünkü yetmiş sekiz olduğu için diyorum ki elli, eee, iki bin yirmi sekiz senesinde ellinci yılımı kutlayacağım diyorum.
Tam olarak kutlayacaksın.
He.
Zaten kutlamalısın.
Zaten ama ellinci yıl deyince de bir tuhaf bakıyorlar. Nasıl yani ellinci yıl nasıl olabilir diyorlar.
Ama ödülün var yetmiş sekizden.
Ödülüm vardı, evet. Bana ne, değil mi? Haklıyız orada ya.
Tabii ki elliyi kutlayacağız. Ben geliyorum.
<chuckles> Tamam, varsın.
Kesin kutluyoruz.
Kutluyoruz. O jübile de olmuyor. Daha bir elli daha yapıyoruz sonra.
Pardon da sanat yılının ilk gününde ödülünü almış bir adam yani ilk konserinde.
Evet.
İlk konserin değil o bence senin.
İlk konserim değil ama yalnız başıma kendi bestemi bir de çalıp söylüyor olmam.
Değil.
Normalde pek söylemeci değilim biliyorsun.
Evet, söylemezsin.
Söyleyen kişi değilim. Ama o zaman işte söylemişim çocukken.
Anneler Ölmesin.
Anneler Ölmesin. Evet. Hatta, eee, geçen gün annem notasını buldu.
Hatırlamıyorsun şu an.
Notasını da yazmışım. Nota defterim varmış işte o zaman. Ben de yıllar sonra ilk defa gördüm.
Şaka.
Bayağı yazıyor. Hatta notadan çıkartıp çalabilirim bir gün belki.
Ya bunu yapmalısın.
Hiç hatırlamıyorum tabii ben de.
Anneler Ölmesin ne ya?
Evet, enteresan.
Bir dakika durmak istedim. Anneler ölmesin diyen yedi yaşında bir Ozan Doğulu düşündüm şu anda.
Evet.
Ya.
Düşünmesi zor vallahi ben de o güler yüz çok pozitif filan derken.
<chuckles> Çok tatlı. Çok tatlı.
O zaman öyle bir şeye, ya mutlaka ki annemin babamın yardımıyla hani olan bir şeydir.
Kesin de ama yani.
Yol göstermesiyle, desteğiyle olan bir şeydir ama gene de evet tatlı.
Çok tatlı. Kutlukhan Perker'in bir tane karikatürü var seninle ilgili, gördün mü onu?
Gördüm, evet. He.
Her şeyde feat Ozan Doğulu olmak zorunda mı?
<chuckles>
Mevsim meyveleri.
Evet, çok ince bir espri bence.
Ya çok iyi.
Mevsim meyveleri.
<chuckles>
Ya çok arkadaşımla featuring dediğimiz hani bir aslında beraberlik gibi.
Featuring bu bir, bir araya gelmek ve mi demek? Yani tam olarak biz ne anlamalıyız feat'ten?
Evet, aslında bir araya gelmek gibi.
Hı hı.
Eee, collaboration diyorlar aslında bir araya gelmek.
Evet.
Featuring'in bunların hani İngilizce konuşuyorum çünkü tam Türkçeleri açıklamaları yok.
Yok. Evet.
Aslında featuring hani içeriyor gibi bir şey aslında ama biz müzikte öyle değil.
Ha, içermek.
Yani Ozan Doğulu featuring Ceyda diyoruz mesela.
Tamam.
Ha, Ozan Doğulu'nun bir projesine Ceyda da katkıda bulunmuş manasında gibi oluyor.
Ceyda katkıda bulundu.
Yani ben müziğini yapmış olabilirim. Sen şarkısını söylemiş olabilirsin.
Veya senin projense bu. Gel Ozan bir fi- bir fikrim var. Ben böyle böyle bir şey yapacağım. Sen de piyano çalar mısın? Ceyda featuring Ozan oluyor o zaman.
Çok iyi anladım demek istediğini. Dâhil oluyorsun yani meseleye aslında.
Dâhil, evet, dâhil oluyorsun gibi oluyor, evet.
Eee, tabii ki işin şakası bir yana, bayılıyorum tab- yani senin bu yaptığın birlikteliklere ve üretime. Hepsi yerimizden fırlatıyor yani. Bu fikir nereden çıktı?
Evet. Ya, bu fikir, eee, Türkiye'de ilk yapanlardanım veya çok yoğun bir şekilde yapanlardanım açıkçası.
Evet. Aynen.
İlk ben yaptım gibi bir iddiaya gerek yok ama bu
Evet. Ama en etkili sen yaptın gibi bir iddia olabilir ve en sık.
Olabilir, olabilir çünkü benden sonra çok arttı.
Evet. Aynen.
Yani birse yüz oldu yani.
Aynen.
Birçok arkadaşımla yaptım. Ben bunu tabii nereden duydun dersen, eee, yurt dışında Amerikalı dostlarımız, arkadaşlarımız, büyüklerimiz neyse, dünyayı ben sürekli takip ederim.
Evet. Tamam.
Eee, dünya müziğini, pop müziğini, rock müziğini neyse klasik caz onları geçtim zaten.
Hı hı.
Eee, bu DJ'lik işi de bende buna benzer bir hâlde çıktı zaten. Bir gün işte bir baktım ki Tiesto diye bir adam var ve featuring bir şarkıcı, featuring bir perküsyoncu. Dedim ki bu DJ olalı- olayları bir enteresan gitmeye başladı.
Evet.
Bu featuring duyuyoruz ama tam olarak neymiş filan. Ben de yapayım dedim ve böyle giriştim.
Tamam.
Eee, yapmadığım da zaten birkaç şarkıcı kaldı herhâlde.
Kim kaldı?
Birkaç tane var şimdi saymayayım isimlerini. Onları da sıraya koydum.
Çok kişiyle yaptın. Ha, sıraya koydun.
Çok yaptım tabii.
Var yani sıra.
yüz tane filan olmuştur yani.
Evet.
yüz tane olmuştur. Eee, gene yapacağım herhâlde bilmiyorum ki yeni şarkıcılar da çıkıyor, daha genç arkadaşlar çıkıyor.
Evet.
Onlarla devam edeceğim. Proje bu.
Şeyi sadece bir yerde demişsin ki ben Türk pop müziği dinlemiyorum. Bu imkânsız benim için çünkü sensiz bir sahne hatırlamıyorum ben. Gittiğim bütün konserlerde orkestrayı yöneten sensin. Sanatçının arkasındaki esas adam, güvendiği adam hep sensin. Dinlememiş olamazsın.
Evet, şöyle, dinlemiyorum gerçekten de.
Nasıl ya?
Yapıyorum ve çok severek yapıyorum.
Yapıyorum.
<chuckles> Eee, yo, içindeyken kut- kulaklarımı kapatıyorum değil.
İçindeyken kapatıyorum kulaklarımı mı nasıl? Mecbur dinleyeceğim. Şaka yapıyorum.
Sadece eve gidip de atıyorum Türkçe müzik dinlemem.
Evet. Artık ama zaten dinleme istersen.
Yani Pek dinlenecek bir hâl kalmadı zaten, doğru.
Yani ama herkes kendi gençliğinin müziğinin peşinden gider. Şimdi biz de geldik ellilerimize. Tabii ki beğenmeyeceğiz yani şu anki pop müziğini gibi geliyor bana.
Evet.
Bizim annelerimiz de bizim dinlediğimizi sevmezdi ama.
Şu an bir tuhaflık var.
Öyle düşün.
Evet, o da doğru.
Ya, onlar da derdi ya bizim zamanımızdaki şarkılar başkaydı. Gerçi ben annemlerin zamanındaki şarkıları da hâlâ çok seviyorum.
Biz onları da hâlâ çok seviyoruz, evet.
Evet.
Ama ben tabii babamdan gene şanslıydım. Babam çok açıktı.
Evet.
Yani mesela Michael Jackson'ın işte kaset o zaman ya da plağı vardı.
Tabii.
Getirirdi bize Michael Jackson dinletirdi, Madonna dinletirdi o zamanlar yani seksenlerden bahsediyorum.
Ya. Tabii. Tabii.
Eee, veya babam çok güzel müzik dinlerdi. İşte orkestralar, Ne bileyim ben, hem pop hem klasik hem caz. Ç- çok iyi müzik çalar bizim evde. Biz öyle büyüdük yani, biraz şanslıyız.
Aslında biz şeyi yanlış düşünüyoruz, değil mi? Bir müzisyenin zaten bir müzikalitesi olduğunu düşünüyoruz. Hâlbuki iyi müzik dinleyen müzisyen sayısı bence çok yok. Değil mi?
Evet, müzi- müzik dinleyen de çok yok.
Biz orada yanılgıya düşüyoruz.
Özellikle gençlerde görüyorum. Çok fazla dinlemiyorlar ne yazık ki. Biz dinleyerek büyüdük. Yani dünyanın en iyilerini dinleyerek büyüdük kendi tarzında.
Evet.
En başarılı olanlarını dinleyerek büyüdük. Onlar bir de küçük yaşta olduğu için işte yer ediyor herhâlde, yerleşiyor beynime mi diyeyim, kalbime mi, vücuduma mı işliyor? Neyse, onlarla büyümenin de gene avantajı var diye düşünüyorum. Dediğim gibi eve gidip de Türkçe pop müziği din- dinlemem. Bazen söylüyorlar. E, söylüyorum, şaşırıyorlar.
Hımm.
Hani sen yapıyorsun, nasıl dinliyorsun, dinlemiyorsun? Dinlemiyorum diyorum yani öyle bir şeyim yok. Kendi yaptığımı da dinlemem ben.
Öyle mi?
Tabii.
Neden?
Yaparım biter o. Hemen yenisini yapmaya.
Ben tavsiye ederim, çok eğlenceliler.
Öyle.
Yani dans etmek için falan çok iyi.
<laughs>
Arabada giderken ben çok açıyorum.
Ha, ama çalıyorum tabii, işte bir partiye gidiyorum, bir davete gidiyorum hani D J olarak veya müzisyen olarak, orkestra olarak neyse gittiğim zaman çalarken zevk alıyorum, keyif alıyorum çalarken.
Evet.
Ama dinlemesi boşunaymış gibi. Zaten yapmışım, nesini dinleyeyim oluyorum yani.
Ha. Peki gerçekten A a, kes lütfen.
Hatta pardon kesiyorum, bazen rahatsız da oluyorum.
Ha.
Çünkü o bitmiş ve çıkmış ya, bu sefer kendi hatalarımı görüyorum.
Evet.
Ya diyorum bugün yapsaydım, işte fa basmazdım da sol basardım lafın gelişi gibi böyle şeyler de var.
Ha.
O yüzden de mesela benim yaptığım şarkıyı koyarlar ya bir de gittiğin yerde mesela jest olsun diye.
Kapıdan girer girmez.
He, bu sefer bende muhabbet kesiliyor, onları dinlemeye başlıyorum. Şöyle falan.
Ay, o da çok kötüymüş.
<chuckles> Evet, o da bir ayrı bir sorumluluk.
Yüzde yüz tatmin diye bir şey yok mu sende yani?
Yüzde yüz tatmin yok galiba, güzel sordun.
Ay, o iyi değilmiş. Biz senden çok razıyız ya.
Tabii üstüne zaman <chuckles> Yo, hepsi için değil ya.
Çok da şey etme yani, biz çok mutluyuz.
Çoğun bazısında, "Ha, tamam ne güzel yapmışım."
Ha.
deyip geçiyorum tabii. Ne yapayım yani?
Evet.
Yapacak geçmişe dönemeyeceğimize göre.
Ay, çok zor öylesi. Peki gerçekten mi hiç sevmiyorsun şu anki müzikleri?
Evet. Ya çok, eee, azınlık diyeyim sana.
Hımm.
Yani müstesnalar dışında, eee, çok beğenmiyorum.
Neden öyle oldu peki sence?
Bilmiyorum, bu pandemi öncesinde başlayan bir furya var.
Hımm.
Eee, hani bunu rap diyorlar kısaca. Ben rap diye düşünmüyorum. Başka bir müzik tarzı türedi.
Hı hı.
İşte arabesk de var içinde. Rap bambaşka bir şey bana sorarsan zaten.
Hı hı.
Ama hani öyle bir karman, böyle bir Türk pop müziği a adı altında bir şey yeni bir çıktı ki bunlara alışkınız yani her dönem olmuştur.
Hı.
Çok eskiden Türk hafif, eee, müziğiydi pop müzik denen şey. Pop müzik diye bir şey de yoktu Türkiye'de.
Evet, Türk hafif müziği deniyordu.
Değişik değişik işte kafalar diyeyim, ne diyeyim. Bana hitap etmiyor açıkçası. Oturup dinlemiyorum. Eee, onun öyle bir müzik yapmak da içimden gelmiyor. O yüzden biz gene bildiğimizi okuyup yola devam ediyoruz.
Ozan çok iyi isimlerle çalışıyorsun ya. Bu da zor. Yani sanatçının da yüzde yüz sana kendini teslim ettiği bir müzik adamısın. Senin beğenmen çok zor.
Evet, tabii.
Aynen. Kısaca evet, tabii deyip geçmek istiyorum çünkü öyle bir sürü şarkım var ki bir türlü bitiremediğim şarkılar var.
Evet. Hayır, yani öyle.
Bir de ben kendim söz yazamadığım için söz yazarı arkadaşlarımdan rica ediyorum ve ba- bayağı benden çektiklerini bir Allah bilir yani.
Evet.
Olmuyor yani, hani, kendim yapamıyorum, yapılanı da beğenene kadar çok uğraşıyoruz.
Ha.
Kimi şarkı var bir sene filan uğraştığımızı hatırlıyorum. Şarkı hazır aslında ama sözleri bitmemiş veya işte deminki konuya da geliyor.
Hıı.
Sürekli, eee, gelişiyor ve değişiyor zevkler. Benim de öyle.
Tabii.
İşte, kabaca dedim ya, fa yerine sol veya işte, ne bileyim, bunu işte rock değil de pop yapsaydık filan gibi şeylerle uğraşıyoruz ama sağ olsun, eee, yorumcu arkadaşlarım, hani vokalistler, şarkıcılar diyeyim, eee, hem bana müzikal olarak güveniyorlar, hani rahat bırakıyorlar kendilerini bana hem de güzel fikirleriyle geliyorlar.
Tabii ki.
Hani şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak? Şarkı tabii katlana katlana güzelleşiyor.
Seninle ilgili şunu da çok merak ediyorum. Israrla ve gerçekten çok isteyerek hep arkaya aldın kendini. Hep böyle yan arka, orada arka. Hâlbuki ışıl ışıl çıkıyorsun ne kadar arkaya soksan da kendini. Ama bu böyle şeydi yani, ben önde olmak istemiyorum, birinci adam olmak istemiyorum. Bir hâlin vardı hep.
Evet.
Çok başarılı olamadın tabii <unintelligible> üzgünüm de.
<chuckles> Evet, olmadı, yemediler.
Evet, yemedik. Biz yemedik şahsen onu.
<laughs> Yemedi.
Ben hiç anlamıyordum o çabanı ama hep görüyordum yani onu.
<chuckles>
Onun bir çabası var bu konuyla ilgili gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani işte, emm, sanatçılar sana dönüp bir şey söylediğinde hemen geri çekiliyorsun. Hiç öyle bir öne atmak yok kendini yani. Vücut dilin de öyleydi. Öyle konsantre etmişsin ki kendini buna. Neden?
Vallahi sebebini ben de bilmiyorum. Gene karakter meselesi herhâlde. Eee, küçüklüğümde, ya bil- belli bir yaşa kadar ben mesela tanınmış kişi olmak istemedim.
Hımm.
Hani lafın gelişi meşhur olmak istemedim.
Bir de isteseydin başımıza ne gelecekti acaba?
Eee, niye dersen bilmiyorum yani. Hani niye istemedim? Herhâlde böyle şey hissettim, hani özgürlüğüm kısıtlanacakmış gibi hissettim.
Ha, olabilir.
Eee, hani her yerde tanıyacaklar, görecekler ki bunun kötü tarafları, zor tarafları var ama çok iyi tarafları da var tabii ki.
Tabii.
Zaman içinde bunları gördük. Eee, sonra baktım ki ne yapsam olmuyor dediğin gibi.
Olmaz.
Yani meşhurum madem dedim, albüm yaptım kendime zaten.
Evet, yani onu fark edince zaten, eee, müzik kariyerinde başka bir şey oldu.
Evet. Aynen öyle oldu, evet.
Evet.
O DJ'lik ön plana geçmeye başladı piyanistlikten ziyade ki aynı zamanda prodüktörlük de, eee, gömlek atlamış oldu.
Evet. Evet. Hı hı.
Bambaşka bir yere gitti. Fakat dediğim gibi öncesinde istemiyordum. Bir de şarkı söyleyenler bizde genelde ön plandadır ya.
Evet.
Bizim t- mem- memlekette öyledir. Hani enstrümancı hep arkadadır, ikinci adamdır.
Evet.
Çok fazla bilinmez enstrüman çalan adam. Hani Dünyada var aslında. Özellikle klasikte, işte caz müziğinde bir sürü yerde var.
Tabii. Tabii, var.
Fakat bizde pek yok.
Yani yurt dışında o müzisyen için konsere giden var. Şarkı söyleyen için değil, arkadaki müzisyenlerden birine tutkun olduğu için gelen seyirci var.
E, evet. Evet, evet. Bizde, eee, ne yazık ki demeyeyim de hep solist olan, şarkı söyleyen ön plandadır.
Evet.
Odur tanınan, odur meşhur olan.
Evet.
Ben hiçbir zaman şu adam olmadım. Hani dört yaşında elimde fırçayla duşta şarkı söylüyordum adamı ben değildim zaten. Ben piyano çalmayı seviyorum.
Evet.
Eee, işte bilgisayar başında stüdyoda yıllarım geçti. Çok severim. Öyle olunca işin mutfağında gibi oluyorsun.
Hı hı.
Gibi de değil.
Öyle oluyorsun.
Gerçekten de öyle oluyorsun zaten. İlla şarkı söylemen lazım ön plana geçmen için. Fakat gene işte dedim ya demin, hani bu Tiesto'yu falan gördüğümde dedim ki bunlara bir şey oluyor. Zaten D J'ler, eee, yeni rockstar'lardır gibi bir laf da duydum falan filan.
Evet, D J'ler de değişik bir alan açtı dünyada gerçekten.
Enteresan bir şey oldu. Evet.
Öyle bir durum oldu.
Yani bundan yirmi beş otuz sene öncesinde şeyleri bilmezdiniz hatırlarsan. Bir yere gittiğin zaman D J'in ismini bilmezdin. Hani kimin çaldığını bilmezdin.
Hiç. Aynen.
İşte Ahmet, Mehmet. Anca çok sık gideceksin de tanıyacaksın orada çalan arkadaşı da öyle biliyordun falan filan. Sonra baktım ki afişler yapılmaya başlandı.
Tabii.
Yani isim yazılmaya başlandı.
Evet.
Hani o mekana değil, D J'ye gitmeye başlandı. Ben bunu gördükten sonra bu işe biraz ağırlık verdim.
Evet.
Eee, baktım yeterli şarkı da yok bu alanda çalınabilecek. O zaman albümü yaptım ki kendi çalabileceğim şarkı, evet, birbirlerini getirdiler götürdüler.
O onu getirdi yani.
Öyle devam etti.
Benim bir sürü arkadaşımın çocuğu D J olmak istiyor ve bunun için müzik okuyor, bunun için çalışıyor, yurt dışına gidiyor.
Ben şey demiştim, hani herkes bir gün D J olacak demiştim.
Doğru söylüyorsun.
Çünkü herkes kendi listesini yapmaya başladı.
Evet, liste yapmaya başlamıştık orada.
Aynen. Eskiden biz onu, eee, kasetlere yapardık kendi şeylerimizi, ş- beğendiğimiz şarkıları.
Evet. Kasetçilere gidip liste verip abi bana bunu doldur diye.
Karışık kasetler yapar. A- aynen, evet, aynen.
Evet, doğru.
Onlara yaptırdık, kendimiz yapardık.
Tabii.
Ondan sonra dedim ki, a, bu alet enteresan bir alet. Bunun gidebileceği yer de, eee, enteresan.
Ha.
Şimdi çoğumuzun listesi vardır.
Senin var mı listen?
Olmaz mı?
Hemen onu dinleyeyim. Bak bilmiyordum.
Var.
Tamam bakayım.
Yani Ozan olarak da var, kendi dinlediğim listelerim de var.
Ha iyi, bakayım onların hepsine.